Fiyatları yükseliyor. Neye bağlıyorsun?
Fiyatlarını ben et fiyatlarını Tayyip'e bağlıyorum.
Et. Neden abi?
Bu pahalılık getiriyor ondan.
Tayyip Erdoğan.
Benim için Tayyip olmasa
Vallahi neye bağlıyorum? Hükümete bağlıyorum. Hükümete bağlıyorum.
Nasıl olacak peki böyle?
Vallahi bilmiyorum nereye gidecek, nereye varacağı belli değil.
Nasıl düşer peki bu fiyatlar abi? Hayat pahalı.
Zor, zor düşer.
Zor mu?
Zor düşer.
Teşekkür ederim. Ablacığım geçinebiliyor musunuz?
Valla ben emekliyim şu anda. Ev kiraları çok uçmuş.
Evet.
5 milyardan aşağı ev yok. İki oda bir salon. Duvarlardan su akıyor 5 milyar. Biz emekliyiz. Emekli olduğumuz halde geçinemiyoruz. Peynirde çok büyük bir artış var. Kahvaltılık normal bir şey değil.
Evet, peynir.
Bu dünyada var ama değil mi artış? Yani sırf Türkiye'de, dünyada bir artış var.
Her tarafta artış var.
Türkiye yine dünyaya göre çok çok iyi.
Aynen, aynen.
Seçimlerden sonra inşallah Erdoğan gitmezse
İnşallah.
Dur abi.
daha güzel olacak değil mi? Yani Allah PKK'ya hizmet eden CHP'ye, HDP'ye bırakmasın bu devleti.
Bilmiyorum ama siz bilirsiniz.
Tabii ki de ölümüne Erdoğancıyız. Yani eğer ki Erdoğan almazsa bu memleketi 25 eyalete bölecekler. Bunu altılı masada çok da iyi, çok da iyi itiraf ettiler. 25 eyalete bölünecek bu Türkiye, değil mi? PKK ile birleştiler. HDP ile CHP. Allah bu memleketi CHP, HDP'ye bırakırsa bu memleket 25 eyalete bölünecek, işgale hazırlanacak.
Abi onlar da diyor ki,
Erdoğan'a sahip çıkmak zorundayız. Ölümüne Erdoğancıyız. Bizler bütün
abi onlar da diyor ki AKP Hüdapar'la birleşin.
ülkücüler Erdoğan'ın arkasında. Bütün vatan evlatları Erdoğan'ın arkasında. Eğer ki Erdoğan kazanmazsa sürmek yürümek ayrı konu. Bütün dünya şu anda ekonomik krizde. Her şey dört dörtlük değil. Ama Erdoğan iktidardan düşerse biz yani 70'li yılları bile bulamayız. Karneyle ekmek bile alamazsınız. Çünkü daha kötü, daha kötü, daha kötü dönemlere gideceğiz.
70 yıllarda değiliz ki. 70 yıllarda yaşamıyoruz ki. 70 yıllarda yaşamıyoruz ki. Biz 2023'teyiz.
Daha kötü dönemlere gideceğiz diyorum.
Yok değil yani. Değil yani.
Neden bu kadar
CHP bu ülkeyi
Değil yani.
karamsarsınız?
Ya ben bunu söylüyorum.
karamsar değiliz.
Bunu söylüyorum sana.
Eğer ki CHP kazanırsa bu ülke parçalanır, işgal edilir.
Yok bunu söylüyorum sana. Ne? Hocam yanlış konuşuyorsunuz ya.
Şu anda S-400'leri altılı masa S-400'leri kaldıracağız teminatı verdi.
Ne? Ne? Yok bir şey söylemiyorum. Ya ne S-400'ü Allah?
Biz iktidar olursak Ege'deki adadaki Ege adalarındaki bütün daha isteklerimizden vazgeçeceğiz dedi mi?
F-35'ler oldu. F-35'ler. F-35'ler oldu.
Dedi. S-400'leri kaldıracağız dedi mi? Dedi. Türkiye 25 eyalete böleceğiz teminatı verdi mi? PKK'ya verdi. Bütün FETÖ'cüler hepsi arkasında toplandı mı? Toplandı. Allah bu memleketi CHP'ye bırakmasın.
Bir şey söyleyeyim sana. Bir şey söyleyeyim.
Siz beraber geldiniz biliyorum da.
Ben
Değil, beraber değil.
Ya bırak Allah aşkına.
Beraber değiliz.
Ben
Benim alakam yok
Ben senin
konuşuyorum, sen de konuş.
onunla birader.
komşuyum. Ben senin komşunum.
Ben seninle konuşmuyorum, sen konuş.
Ben senin komşuyum.
Ben konuşurken bölme.
Ben senin komşuyum. Ben sana komşu. Ben senin komşunum.
Ben seninle konuşurken bölme.
Bak.
Ben konuşurum, sen de konuş.
Bak ben bak.
Ama Allah bu memleketi CHP'ye bırakmasın.
Ya Allah için ya.
Bırakmayacağız. Allah bu memleketi FETÖ'cülere bırakmasın.
CHP'de size bırakmayacağız diyor.
Ülkücüler, Ya o lanetli bir partidir. Bugüne kadar iktidar olamadı. Darbelerle iktidar oldu.
Bir dakika baba.
Bugünden sonra iktidar olamayacak.
FETÖ'cüler şimdiki iktidarın içindeler.
Aa dur bir yer eksiktim. Durun geldim bak geldim.
Hepsi orada.
Ege TV ben. Konuşun. Neyi tartışıyoruz şimdi abi biz? Oğlum.
Tartışmak değil.
Hayır şimdi bak, uzaktan kulak misafir olduk. Neyi tartışıyoruz abi?
Sen de fikrini sor, herkesin fikrini soruyor.
Ha hayır. Tamam fikirler herkese açıktı. Fikirler açık olan.
Abi sordum.
Ta neyi sordun abi? Sor soracağım.
Hemen sorayım sana da abi.
Ta sor.
Hayatını
14 Mayıs abi, 14 Mayıs seçimlerinde bak şimdi hayat pahalılığını soruyorum.
Soracağım bir şey var mı? Tamam Tamam Et niye bu kadar yüksek?
Et fiyatları niye bu kadar yüksek diyorum. Peynir niye bu kadar yüksek?
Abi niye yaşıyoruz ki?
İnsanlar alamıyor.
Niye yaşıyoruz?
Geçinebiliyor musunuz diye soruyorum baba.
Abi biz yine aynı zihniyet, bizde sürü zihniyeti var şimdi. Ben orada kampanya yapacağım, sen bakacaksın, sen ne geleceksin ona katılacaksın. Biz de bu zihniyet olduğu sürece böyle faşist bir zihniyet olduğu sürece biz kaybederiz kardeşim.
Ha? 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 Ha?
Tamam mı?
Ha?
Biz kardeşiz.
Ha? Ha?
Biz bu ülkenin, bak ben Kürdüm, esnafım, vergimi veriyorum devlete karşı, her türlü bayrama karşı sonuna kadar ayrımcılık, faşistlik, kalleşlik, onu bunu getir, şunu yap.
Ha? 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 Ha?
Ne kadar, ne olacak? Adaletin olmadığı yerde olur mu?
Ha?
Barış olur mu? Barışın olmadığı yerde saygı olur mu? Saygının olmadığı yerde sevgi olur mu? Olmaz.
Ya
Kimse faşist olmamalı.
Bunlar olacak, ondan sonra olacak.
Malatya'da 3 yıllık binalar toz oldu. 3 yıllık.
Kimse faşist olmayacak.
Bunlar kimdir? Kimdir?
Kimse faşist değil.
Kimdir?
CHP'den başka faşist yok bu ülkede.
Kim denetliyor bunu ya? Kim bunu denetliyor ya? Kim bunu ya nerede?
HDP'den başka, CHP'den başka faşist yok. Türk Türk herkes kardeş.
Ya 3 Malatya'da 3 yıllık binalar bak. 3 yıllık bina toz oldu ya.
Sen CHP'den para mı aldın bunu yapmak için?
3 yıllık ya. Ha?
Hayır. Sen para almışsın.
Kim bunu kontrol ediyor?
Hayır.
Kim bunu takip ediyor?
Sen geçinebiliyor musun diyorsun.
Öyle.
Demokrasi! Demokrasi istiyoruz abi. Hakkını arayacak herkes. Bu kadar basit.
Helal olsun.
Sen propaganda yapıyorsun.
Çıkın yayına göstersinler.
Yapmıyorum. Sen
Hak ve demokrasi.
Sana öyle geliyor.
Ya ben kiracıyım, kiracıyım.
Ben istemiyorum. Demokrasi.
800 milyona. Yok bunu söyleyeyim, bunu söyleyeyim, bunu söyleyeyim, bunu söylüyorum.
propaganda yapıyorsun. Yapmıyorum. Sen propaganda yapıyorsun.
Ben kiracıyım.
Demokrasi. Demokrasi var mı bu memlekette?
Oraya söyle.
Var mı demokrasi?
Adam 3 milyar para yaptı ya.
Demokrasi istiyoruz kardeşim. Alın beni götürün.
Bizim kitabımızda, Kur'an'ımızda neresinde yaşıyor?
Onu yapan şerefsiz.
Nerede yaşıyor ya?
Bunu Erdoğan mı yaptı? Bunu Erdoğan mı yaptı?
Adam bana dedi ya bak kapı oradadır yani.
Erdoğan mı yaptı?
Devlet bunu yönetecek.
La devlet ne yapsın?
Abi devletten, abi kim yönetiyor devleti?
Erdoğan mı yaptı? Lan başına taş düşse Erdoğan'dan bileceksin.
Kim devleti yönetiyor?
Sen propaganda yapıyorsun.
Esnafsın değil mi?
Yapmıyor.
Esnafsın değil mi?
Sen propaganda yapıyorsun.
Sana öyle geliyor.
Sen
Aç kanalımı
Esnafsın değil mi?
CHP ile,
seyret.
Esnaf işine gelmedi mi propaganda yapıyor değil mi?
ben senin kanalını biliyorum, izliyorum, takip de ediyorum.
Ha?
Nereden?
Sen HDP ile CHP'nin propagandasını yapıyorsun.
Hayır yapmıyor.
Değil.
Söyle, lan söyle.
Sen şey, ben bunu söylüyorum. Bir insan 800 milyonla kirada oturuyorsa, 3,5 yapıyorsa ne diyeyim yani şimdi?
Bana söyleme, ona söyle. CHP'nin kanalında söyle.
Kitabımızın neresinde yazıyor?
Eyvallah.
Ne CHP yazıyor?
Lan bunu da Erdoğan yaptı. Bunu da Erdoğan yaptı.
Biz vergimizi ödüyoruz mu? Biz askerimizi yapıyoruz mu?
Bunu da Erdoğan yaptı. Doğru söylüyor.
Ha?
Kardeşim askerin ne alakası?
Çıkıp ya şerefsiz olabilir.
Abdullah Öcalan'ın heykelini dikeceğiz diyen kim?
Abdullah Öcalan'ın mektubunu geçen
Hapisten çıkaracağız diyen kim?
Osman Baydemir'i TRT 1'e kim çıkartan kimdir?
devde çalan kimdir?
Ya
Bunu söylüyor.
Bak bak.
İşinize geldi mi
sen
Bak bak bak
konuşuyorsun.
ekibinle geliyorsun. Bak ekibinle geliyorsun.
beni dinle beni.
Seni biliyorum.
Bak bak bak
Osman
Sen
beni dinle beni.
Baydemir
ekibinle geliyorsun.
Yalan.
Ha ona söyle, bana ne söylüyorsun?
Bu ülkeye
Sen kimsin?
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz işte bak.
kim zarar getirmişse onun belasını versin.
Ha, halimizi son noktayı görüyorsunuz işte abi.
Amin inşallah. Başta HDP.
Balık baştan kokar. Onlar öyle yaparsa millet de böyle yapar.
Başta CHP.
Sen bunları yayınla beni.
Yapsınlar.
Senin bir yerinde bir şey takıyorlar.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun?
Sen gelmişsin öyle şey diyorsun.
Ya bırak ağzını bozma.
Ağzını hadi yorumla. Yorumun varsa
Sen doğruyu konuşacak.
ben doğru konuşuyorum.
Yalanla palavra kendi menfaati için yavşaklık yapan şerefsizdir.
Benim fikrimden sana ne? Al oraya konuş. Yavşaklık yapan şerefsizdir aynen. Şerefsiz oğlu şerefsiz. Hadi yoluna şimdi.
Eğer bak ben doğuya bak.
Ya kardeşim ben programcı değilim. Program da orada.
Ben bunu söylüyorum.
Senin fikrini çek o sonra söyle.
HDP'ye kurban olasın. Sen kimsin HDP'ye konuşuyorsun lan? Çakal oğlu. Sen kimsin lan?
Kardeşim oğlum belediyede desin abi.
HDP. Sen kimsin HDP'ye konuşuyorsun lan? Ya seninle daha çık diye ben orada çıkın gelin. Gelin PKK'ya karşı daire çıkalım.
Ayıp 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 hadi. Hadi. Etme.
Ayıp değil mi ya?
Kime küfür ediyorsun?
Tamam. Baba, hayat pahalılığını nasıl değerlendiriyorsun? Et, peynir çok pahalı. Her gün et fiyatları, peynir fiyatları yükseliyor.
Her şey çok pahalı. Evet,
Geçinebiliyor musun abi?
çok rahat, çok rahat geçiniyorum.
Nasıl yani abi? Anlat da millet de öğrensin abi.
Çalışarak, çalışarak, çalışacaksın.
Çalışacaksın abi.
Evet abi.
Ne kadar maaşla geçiniyorsun abi?
Ne kadar maaşla geçiniyorum abi? 20 milyarla abi.
20 milyar iyi para baba.
Evet abi, karı koca çalışıyorum.
Çok güzel baba, iyi para geçinirsin.
Evet, karı koca çalışıyorum abi.
Ama yani işte
Baba, atalarımızın bir lafı vardır, bilir misin? Ayağını yorganına göre uzatacaksın.
eyvallah. Doğru.
Heh.
Çok doğru.
Evet baba, geçiniyoruz çok rahat.
Doğru. Eyvallah baba. Sağ ol.
Bak etimizi de alıyoruz. Her şeyimizi alıyoruz Allah'a şükür.
Abi o parayla alınır tabii, gayet normal.
Evet, karı koca çalışacaksın.
Hani 5000 yoksa iş ne yapacak abi? Bulamıyor adam.
İş çok, iş çok. Çalışacak insan yok. İş çok. Kahvelere git, bütün gençler okey oynuyor. Kahveler tıklım tıklım dolu. Çalışmıyorlar. Sabah kalkacaklar, giyinecekler, süslenecekler, kahveye gelecekler, oturacaklar. Allah baba para yollayacak. Vay ne güzel hayat.
Yok öyle bir şey.
Yok öyle bir şey. Çalışacaksın.
Eyvallah.
Ben çocukluğumdan beri çalışıyorum. Sen de çalışacaksın.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Pahalı ya. Nerede pahalılık nerede?
Kasaplarda?
Ben hiç gülmüyorum. Ben o kadar mutluyum ki ya.
Vallahi.
Vallahi.
Abi sen on numarasın.
7,5 lira maaş alıyorum, mutluyum.
Bir daha söyle.
7,5 lira maaş alıyorum, mutluyum.
Her şey yolunda diyorsun.
Süper.
Et alabiliyorsun.
Alıyorum. Şimdi gidip alacağım. Tavuk da alacağım, et de alacağım.
Oh. Abi sen on numarasın ya.
Para. Para buldum, para buldum, para.
Maden buldun.
Maden buldum. Devlet o kadar maden verdi ki ne diyorsun ya?
Diyorsun.
Tabii.
Abi on numara geçiniyorsun yani.
Allah'a çok şükür.
Fazla bile geliyor, artırıyorum diyorsun.
Ramazan'da bu paraları nasıl yiyeceğim onu bilmiyorum.
Vay be baba.
Artacak şimdi.
Ne yapayım? Vatandaşa nasıl tavsiyelerde bulunursun peki?
Vatandaşa ben diyorum aklı varsa diyorum cebine parasını koysun yesin içsin yesin. Ne edecek ya?
7,5 lira maaşla 10 numara
Evet. 5,5 lira alanlar var ya. 5,5 lira alıp mutluluktan uçuyor. 5 vakit namazını kılsın, ibadetini etsin, şükretsin haline.
diyorsun.
Tabii.
Harikasın baba.
Vallahi billahi ya.
Eyvallah baba.
Bu soruyu duymak istemiyorum.
Sağ olasın.
Söyleyecek çok şey var.
Söyleyin lütfen.
Yani hayat pahalı. Evet, yaşamak çok zor.
Evet.
Aldığımız
Et fiyatları falan son derece her hafta yükseliyor.
et maşallah maşallah, yani 300 liranın altında et yok. Et yiyemez. Tavuk zaten onunla beraber yarışıyor.
Evet.
Balığı zaten elimize vuramıyoruz. Eskiden ucuz diye alıp yerdik.
Hı hı.
Şimdi o da tavukla beraber yarış halinde. Yani yetmiyor. Yetmiyor. Uzun lafın kısası yetmiyor.
Ne olacak peki böyle?
Ne olacak? Düzenin değişmesi lazım. Yeni bir düzen lazım bu ülkeye.
Evet.
Malum deprem de oldu. Ekonomiyi zaten o da çok sarstı.
Hı hı.
Siyaset hakkında da fazla bir şey konuşmak istemiyorum.
Hı.
Çünkü çok sinirleniyorum. <laughs> Saatlerce konuşsam gene de çözüm olmuyor.
Eyvallah.
Böyle.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben
Neden abla geçinemiyorsun? Hayat pahalı mı?
Evet.
Et alabiliyor musunuz?
Yardım alan bir insanım.
Nereden yardım alıyorsunuz ablacığım?
Sosyal hizmetlerden, kaymakamlıktan. Geçinemiyoruz yani.
Öyle idare ediyorsunuz öyle mi?
Tabii ev kira, elektrik, hele elektrik çok geliyor.
Ya
Yardım aldığım halde yetmiyor.
yetmiyor. Allah yardımcınız olsun.
Annem zaten yarım insan, ona bakıyorum.
Ya
Kendim rahatsızım zaten. Bak bir torba iğne.
ilaç.
İlaç, iğne.
Ya
Yani giyim kuşam desen onları bir tarafa bırak, boğaz derdindeyiz.
aynen aynen.
Bak aldık, ucuz nerede var onları alıyoruz işte. Yapacak bir şeyimiz yok abi.
Aynen aynen.
Artık devletin vicdanına kalmış bir şey. Devlet bize yardımcı olursa biz de kendimiz de yardımcı oluruz.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Baba bu hayat pahalılığını neye bağlıyorsun? Et fiyatları yükseliyor her geçen gün. Her şeye her geçen gün zamlar arka arkaya.
Evet abi.
Geçinebiliyor musun abi?
Ben mi abi?
Evet.
Hamdolsun. Geçiniyoruz abi ya.
Peki abi geçinemeyen insanlara ne tavsiye edersin?
Abi geçinemeyen insanlara çok fazla zenginliği bıraksınlar.
Çok fazla zenginliği nasıl bıraksınlar abi? Çok fazla zenginliği bırakırsa geçinemez adam.
Abi
Zengin adam geçiniyordur zaten.
lüks hayatı bırakmamız lazım bizim.
Abi gariban adam lüks mü yaşıyor?
Nasıl?
Gariban insanlar, geçinemeyen insanlar lüks mü yaşıyor?
Ben abi şuraya bak bakın, bir tane gariban göster bana ya.
Bilmiyorum abi, sen biliyorsun.
Tamam, bana bir tane gariban göster.
Bu semtin insanısın sen, doğru mu?
He?
Bu semtin insanısın.
Ben İzmirliyim abi.
Eyvallah.
Doğdum büyüdüm buradayım ben.
Burada mı yaşıyorsun abi?
Evet. Evet abi.
Bozyaka'da mı yaşıyorsun?
Bana bir tane fakir göster burada ya.
Eyvallah abi. Bilmiyorum abi sen.
Bak burası şakır şakır her gün iş yapıyor. Bak bu mağazada her gün iş yapıyor.
Eyvallah.
Bak orada ev kurban, orası deli gibi iş yapıyor. Bak şurada çalık şarjısı var, her gün full çekiyor. Yani diyeceksin ki yoksulluk fakirlik nerede, ben göremiyorum abi.
Yok diyorsun.
Yok abi.
Her şey yolunda ülkede.
Her şey gayet yolunda bence.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim.
Yani ben bugün bile bakıyorum, bak şuraya bak, bugün saatine bak.
Para olmasa bu insanlar dışarıda olur mu? Veya bu mağazalarda olur mu? Veya bu hastanede olur mu? Ben bak kaç seneden beri biliyorum, bir tane dükkan batmadı ya. Kapatmadı. Eskiden kepenk kapatıyordu insanlar. Neden? İş yapamıyordu, batıyordu. Bugün herkes vergisini de ödeyebiliyor. Bak araba, kaç tane araba var. Adam burada arabayı koyacak yer bulamıyor. Kavga ediyor.
Yapma ya.
Tabii.
Eyvallah baba, sağ ol, teşekkür. Hayat pahalı, et fiyatları yükseliyor durmadan. Geçinebiliyor musunuz?
Geçinemiyoruz ama ne yapak? Yapacak bir şeyimiz yok.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl idare ediyorsunuz?
Gel Tuğbalı idare ediyor işte. Aç da kalmıyor, ölmüyor da idare ediyor.
Ne kadar zamandan zamana et alabiliyorsunuz?
Evet, paramız olursa alıyor, paramız olmazsa da öyle geçip tavuk alıyor, balık alıyor, işte idare ediyor bu.
İdare ediyorsunuz. Memnun musunuz hayatınızdan?
Evet, evet. Memnunuk. Ne bak, idare ediyor, ne yedek, ne desek, memnun değerlik desek ne yapacaklar bize?
İdare ediyorsunuz. Eyvallah.
He.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok zor gidiyor.
Yapma ya.
Evet.
Abi geçinebiliyor musun? Hayat pahalı. Et fiyatları her gün yükseliyor.
Kurban gelsin diye bekliyoruz.
Kurban gelirse insanlara verirlerse yeriz mi diyorsun yani?
Verirlerse. Verirler. Aynen.
Ne olacak peki böyle baba?
Böyle fren patladı, gidiyoruz aşağı doğru.
Yapma be.
Evet. Nerede duracak bilmiyorum yani.
Eyvah.
Duracağı da yok.
Sakat Kıbrıs.
Sakadın sakadı. Bir hikaye kaldı.
Seçimlerden sonra değişir mi bir şeyler abi ülkede?
Biraz zor değişir de geç değişecek ama geç değişir biraz. Biraz zaman lazım.
Biraz zaman mı alır? Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.